Yukarıdaki grafikte Akif ve Bulut'un aynı işte çalıştıkları süre ile yaptıkları işin oranı verilmiştir. Akif ile Bulut bu işin tamamını birlikte 8 günde bitirdiklerine göre A kaçtır diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar umarım grafik net gözüküyordur. Bitirme süreleri gün olarak verilmiş. 2'ye 3. Yapılan iş oranı da belli. A'ya 1 bölü 8. Şimdi şöyle diyeceğiz arkadaşlar. 3 günde yani bitirme süresi 3 günde 1 bölü 8'ini bitirmişse bir günde 1 bölü 24'ünü bitirir. 1 bölü 24 artı şuna baktığım zaman arkadaşlar bitirme süresi ikinci günde 2 günde A'sını bitirmişlerse arkadaşlar bir günde A bölü 2'sini bitirirler. Eşittir buradan da. İkisi beraber işin tamamı birlikte 8 günde bitirdiklerine göre bir günde ise arkadaşlar 1 bölü 8'ini bitirirler. Buradan 1 bölü 8 nedir arkadaşlar? 3 bölü 24'e eşit değil midir? 3 bölü 24 sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 8 gelecektir. Şurayı düzenleyelim. 1 bölü 24 artı A bölü 2 eşittir 3 bölü 24. 1 bölü 24'ü karşıya attığımız zaman ne gelecektir? A bölü 2 eşittir 3 bölü 24 eksi 1 bölü 24. Buradan da A bölü 2 eşittir 3 eksi 1 2, 2 bölü 24. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman arkadaşlar 24A eşittir 4. Her iki tarafı 24'e böldüğümüz zaman A'mız ne gelecektir arkadaşlar? 1 bölü 6 gelecektir. Şıklara baktığım zaman doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Grafik problemi sorumuzu çözmeye devam edelim. Kapadokya'da sıcak hava balonuyla seyahat eden birisinin havada bulunduğu yüksekliğin zamana göre değişimi ve balonun içindeki sıcak havanın zamana göre değişimi doğrusal grafikte verilmiştir. Demek ki iki grafiği aynı anda yorumlayacağız arkadaşlar. Buna göre balon 450 metre yükseklikte iken balonun iç sıcaklığı kaç santigrat derecededir diye söylemiş bize arkadaşlar. Şimdi 8 dakika içerisinde 700 metreden 300 metreye düşüyormuş arkadaşlar. Fark kaç? 400. Demek ki her bir dakikada yani 8 dakikada 400 düştüyse 400'ü 8'e böldüğüm zaman 50 dakika gelecektir. Dakika 50 olacaktır arkadaşlar. Düşüyor. 50 dakika düşüyordur o zaman. Şuraya düşüyor yazalım isterseniz. Düşüyor. Peki 450 bize ne soruyor arkadaşlar? Balon 450 metre yükseklikte iken şurası 450 olmayacak mı? Balon yükseklik 450'dir şurası.
450 metre yükseklikten demiş ya. O zaman diyoruz ki arkadaşlar 700'den 450'ye ulaşabilmesi için yani fark kaç? 700 eksi 450 250'dir. O zaman 250 metreden de 5 dakika düşecektir. Çünkü 250'yi 50'ye böldüğüm zaman 5 dakika gelecektir. 250 metreyi 50'ye böldüğüm zaman 5 dakika gelecektir. 5 dakikamız aslında bize şurası da 5 dakikamız. Bize aslında 5 dakikanın kaç derece takabül ettiğini soruyor. Şurayı soruyor bize arkadaşlar. Diyeceğiz ki o zaman 8 dakika 100 dereceye ulaşıyor ise 5 dakika kaç derece ulaşır? Buradan gerekli işlemi yaptığım zaman x burada ne gelecektir arkadaşlar? 62,5 gelecektir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.